Rönesans, Avrupa'nın ruhunun yeniden doğuşuna tanıklık ettiği, sanatın, bilimin ve felsefenin altın çağının başlangıcını simgeleyen bir dönemdir. Bu eşsiz atmosferde genç Leonardo da Vinci henüz çocukluk çağında olağanüstü gözlem yeteneği ve sanatçı ruhuyla öne çıktı. Rönesans'ın ilk ışıklarıyla aydınlanan Floransa sokaklarında henüz on beş yaşındayken çizdiği anatomik eskizler ve doğa gözlemleri çevresindeki ustaların dahi hayranlığını kazandı. Rivayetlere göre bir Floransa ustası genç Leonardo'nun kalemini eline aldığında "Bu çocuk geleceğin sırlarını çözecek" diyerek onun olağanüstü dehasına işaret etmişti. Da Vinci'nin erken dönem çizimleri yalnızca estetik bir güzelliği yansıtmakla kalmadı. Aynı zamanda insan doğasına dair derin ve sezgisel analizlerin de ilk izlerini taşıdı. Leonardo da Vinci, sanatın ötesine geçerek bilimin, mühendisliğin ve doğa felsefesinin sırlarını çözmeye çalışan eşsiz bir dehadır. Onun eserleri insan ruhunun derinliklerine dair ipuçları barındırır. Mona Lisa'nın gözlerinin ardında saklı duygular, The Last Supper'ın dramatik kompozisyonu ve Vitruvian Man'ın evrensel simetrisi, Da Vinci'nin evrene dair benzersiz bakış açısını ortaya koyar. Mona Lisa sadece bir portre değil, aynı zamanda Leonardo'nun zihin dünyasının kapılarını aralayan bir şifre gibidir. Birçok tarihçi, tablonun esrarengiz gülüşünün sanatçının içsel dünyasındaki melankoli, umut ve gizem dolu duyguların ifadesi olduğuna inanır. Bazı araştırmacılar, Mona Lisa'nın gözlerinde yansıyan derinlik ve belirsiz bakışın Leonardo'nun bilimsel gözlemleriyle sanat arasında kurduğu mükemmel dengeyi simgelediğini öne sürer. Tablonun döneminin teknik imkanlarını aşan detayları ve perspektif oyunları izleyiciye sanatın sırlarını çözme çağrısında bulunur niteliktedir. Tablonun gizemleri yalnızca tekniğiyle sınırlı değil. Mona Lisa'nın kim olduğu konusunda yüzyıllardır süregelen tartışmalar var. Mona Lisa sadece bir portre değil, Leonardo'nun zihin dünyasının kapılarını aralayan bir şifre. Ama asıl büyük tartışma, Mona Lisa kim? Bazı tarihçilere göre tablodaki figür Floransalı Lisa Gherardini. Ancak bu iddiaya karşı çıkanlar da var. Kimileri Mona Lisa'nın aslında Leonardo'nun kadınlaştırılmış bir otoportresi olduğunu savunuyor. Çünkü yüz hatları sanatçının bilinen otoportreleriyle şaşırtıcı derecede benzerlik taşıyor. Bir diğer teoriye göre ise tablo, Giuliano de Medici'nin metresi Pacifica Brandano'yu tasvir ediyor. Fakat en dikkat çekici iddia, Mona Lisa'nın Leonardo'nun en sevdiği öğrencisi ve uzun yıllar ona eşlik eden Gian Giacomo Caprotti, yani Salai olduğu. Leonardo genç yaşta atölyesine aldığı Salai'ye küçük şeytan lakabını takmıştı. Asi, yaramaz ve bazen hırsızlık yaptığı bilinse de Leonardo ona büyük bir sevgiyle bağlıydı.
Sanat tarihçileri Mona Lisa'nın yüz hatlarında Salai'nin izlerini gördüğünü iddia ediyor. Leonardo'nun defterlerinde Salai'ye duyduğu sevgiyi gösteren notlar var. Ve en önemlisi, Leonardo mirasının büyük bir kısmını Salai'ye bıraktı. Saint John the Baptist ve Bacchus tablolarındaki figürlerin yüz hatları Mona Lisa ile belirgin benzerlik taşıyor. Leonardo'nun cinsel yönelimi ise tarihin en çok tartışılan konularından biri. Hakkındaki bazı mahkeme kayıtları homoseksüel eğilimleri olduğu iddiasını güçlendiriyor. Ancak kesin bir kanıt bulunmadığı için bu konu hala gizemini koruyor. Peki Mona Lisa gerçekten kim? Bir tüccarın eşi mi? Bir hükümdarın sevgilisi mi? Yoksa Leonardo'nun en büyük sırrını taşıyan bir kod mu? Siz ne düşünüyorsunuz? Leonardo, anatomiye duyduğu yoğun ilgi nedeniyle cesetleri gizlice inceleyerek insan vücudunun inceliklerini özenle çizmiştir. Gece yarısı gizlice yapılan bu çalışmalar, onun bilime olan derin tutkusunu ve insan bedenine dair merakını gözler önüne serer. Mona Lisa ve diğer eserlerinde kullandığı ışık ve gölge oyunları, bilimsel gözlemlerle sanatı harmanlayan bir ustalığın ürünüdür. Da Vinci'nin geride bıraktığı not defterleri yalnızca bir sanatçının düşüncelerini değil, aynı zamanda geleceğe dair öngörülerini, bilimsel hesaplamalarını ve mühendislik tasarımlarını da barındırır. Bu kodeksler, Leonardo'nun dehasının sınırlarını ve zamansızlığını gözler önüne serer. Leonardo, not defterlerinde kullandığı tersine yazma tekniğiyle düşüncelerini ve çizimlerini koruma altına almıştır. Bazı rivayetlere göre bu yöntemi yalnızca sırlarını saklamak için değil, aynı zamanda zihninin karmaşık yapılarını daha iyi organize etmek amacıyla geliştirdiği söylenir. Bu teknik, onun zihin dünyasının ne denli sıra dışı ve derin olduğunu kanıtlar niteliktedir. Da Vinci'nin notlarında yer alan uçan makineler, sualtı keşif araçları ve savaş teknolojileri modern mühendisliğin öncülerinden sayılabilecek kadar ileri görüşlüdür. Bazı tasarımlar modern helikopter ve paraşüt teknolojilerinin ilk prototipleri olarak değerlendirilebilir. Leonardo, doğanın ve teknolojinin işleyişine dair yaptığı deneylerle günümüz bilim insanlarına bile ilham kaynağı olmuştur. Leonardo da Vinci'nin etkisi yüzyıllar boyunca sanat, bilim ve teknoloji alanında iz bırakan bir ilham kaynağı olarak varlığını sürdürmüştür. Onun eserleri modern müzelerde özel sergi alanlarıyla korunurken dijital çağın getirdiği yeniliklerle yeniden yorumlanmaktadır. Günümüzün gelişmiş yapay zeka algoritmaları, Mona Lisa'nın gizemli gülüşündeki ince nüansları ve kompozisyonun derinliklerini analiz ederek Leonardo'nun ustalığını yeni bir boyuta taşımaktadır. Bu teknolojik analizler, onun sanatındaki matematiksel düzeni ve simetriyi günümüz biliminin ışığında yeniden yorumlamamıza olanak tanır. Modern dünyada Leonardo'nun etkileri yalnızca sanat galerileri ve müzelerde sınırlı kalmayıp moda, grafik tasarım ve dijital sanat alanlarında da kendini göstermektedir. Onun estetik anlayışı günümüzün tasarım trendlerini belirlerken sanatın evrenselliğini ve zamansızlığını gözler önüne serer.
Leonardo da Vinci yalnızca kendi döneminin ötesinde düşünebilen bir sanatçı ve bilim insanı değil, aynı zamanda insan aklının sınırsızlığını sembolize eden bir vizyonerdir. Onun yaşamı bitmeyen bir merakın, sürekli yenilenme arayışının ve sınırsız keşif tutkusunun destanıdır. Bu video, Da Vinci'nin ötesine geçen dehasını ve mirasını ayrıntılı anekdotlar ve analizlerle ortaya koymaktadır. Her bir detay onun izinde yürüyenler için yeni sorular ve ilham kaynakları sunar. Çünkü gerçek deha her zaman daha fazlasını sorgulatan ve öğrenmeye teşvik eden bir yolculuktur. Başka bir videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.